Aradığınız kişiye şu an ulaşılamıyor.
Ah Sıla ah, neredesin? Neredeydi bu yurt? Sokak burası galiba ama. İyi de burada yurt falan yok ki.
Şanslısın. Bu gece oda arkadaşım yok. Onun yerinde kalabilirsin. Sabah erkenden çıkmamız lazım. Müdür hanıma yakalanırsak yanarız vallahi.
Çok sağ ol Yeşim. Yani bu iyiliğini asla unutmayacağım. Kim olabilir bu?
Bilmiyorum. Çabuk şöyle saklan. Sakın sesini çıkarma. Müdür hanım, hayırdır?
Hayır, hayır.
Siz bugün izinli değil miydiniz?
Şikayet olunca gelmek zorunda kaldım.
Ne şikayeti?
Odana yabancı birini almışsın.
Kardeşim bakar mısın? Buralarda bir kız yurdu varmış. Ne tarafta biliyor musun?
Abicim hemen şu yokuş çıkıyorsunuz, ileriden sol yaptınız mı hemen sağ tarafta kalır.
Tamam, teşekkürler.
Odam biraz dağınık da ben de orayı toparlıyordum.
Kızım şikayet ver diyorum. Arama yapacağız. Çekil.
Burada yok müdür hanım.
Kimse var mı? Burada. Gel al bunu.
Hadi çık dışarı.
Şey, ben açıklayabilirim.
Derhal aşağı iniyorsunuz ikiniz de. Götür.